Ya Bulut abi, benim canım çok sıkılıyor. Hem biz neredeyiz böyle? Diğer arkadaşlarımız nerede?
Altınbaşçım canım, biz başka yere gittik. Biz şu anda bir evdeyiz.
Ama ben oradaki sahibi seviyordum.
Ya orada köpek vardı bir tane zaten. Saçı da papaz gibi idi ya zaten.
Ya ama ben o sahibi seviyordum.
E ne yapsınlar canım, seni iade mi etsinler Altınbaş?
E bilmem.
Yeni sahiplerimiz hem daha güzel ve daha çok.
Aa doğru ya. <laughs> Hihi, unutmuşum onu.
E tabi unutursun, sen daha yavrusun.
Yavru muyum? Bir daha bana yavru deme.
Yoksa ne olur cik cik?
Seni buradaki sahiplerime söylerim.
Sen daha cik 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 demen lazım. Daha konuşmayı tekrarlamayı öğrenmedim. Ben bile öğrenmedim. Nasıl söyleyeceğim Altınbaş?
E, bilmem.
Ee, bak bilmezsin öyle işte. Rüyanda görürsün sen beni söylemeyi.
Ya abi öyle konuşma.
E ne canım ya? Yani öyle olacak.
Ama ya.
Sesini kısıltma. Kıstırma.
Niye ya? Cik cik.
Cik cik. Cik cik cik. Cik cik. Cik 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 cik. Ya biz niye doğru düzgün konuşmuyoruz be?
Bilmem. Hem yukarıda bir sürü asılacak yer de var. Biz oraya niye tutunmuyoruz?
Ee, bilmem. Burada çünkü yerde yemler var.
Ya burada koskocaman sapsarı yemlikler var. Burada bisküvi var. Niye onları yemiyorsun da yerdeki pis olanları yiyorsun? Cik cik. Bak çırpınırım üstüne. Böyle de öterim. Bak gördün mü? Öterim. Öterim.
He, sen ötüyorsun ya.
Bak seni söylüyorum. Cik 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 cik. Cik cik. Bu bulut bana sataşıyor.
Ya bir sus. Altı.